En iyi olmak gibi niyetimiz yok. İyi olmak bize yeter abi.
Abi sese gel, sese.
Hazırız abi, çekelim mi?
Yapıştır gelsin.
Ya, sınırsız.
Fiyatlarımız nasıl şu anda ciğer porsiyon?
Günde 2 posta kerane tatlısı.
Kameralar oynuyoruz ya. <laughs> Merhaba lezzet tutkunları, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir lezzetin peşinde İzmir'deyim. İzmir Çamdibi'ne geldik. Hemen Kaburgacı Mehmet'e. Kaburgacı Mehmet benim çok sevdiğim bir dostumun yeri. Buraya yaklaşık 1-2 sene oldu açılalı ama ben ilk defa geliyorum. Mehmet içeride bizi bekliyor. Çok lezzetli bir video olacak. Videoya başlamadan önce bir ayrıntıyı göstermek istiyorum. Hemen bakın şurada tablacı lahmacunu satıyorlar. Şimdi o tablacı lahmacundan yemeden olur mu? Olmaz tabii. Adana'da biliyorsunuz eski videolarımda var. Kedi Ahmet ve Ali abi, Ali dayı. Lahmacuncu Ali dayı. Çok severim. Adana'ya her gittiğimde de gider yerim. Hadi gelin bakalım Adana ile buranın arasındaki lezzet farkı neymiş? Bu güzel videoya birlikte başlayalım. Hadi bakalım. Mehmet'im hayırlı olsun.
Abi teşekkür ederim, hoş geldin.
Vallahi buraya ilk defa geliyorum.
Olsun. Geldin ya, geç geldin ama oldun.
Ne kadar oldu buraya açalı?
Ne kadar oldu? 1,5 sene oldu abi.
Dedim 1-2 yıl oldu ben gelemiyorum. Ya pandemi bizi ayrı düşürdü ya.
Oldu. Pandemi bizi çok ayrı düşürdü abi.
Abi sen burada harikalar başarıyor musun?
Estağfurullah. Teşekkür ederim.
Dillere destan kaburgalar, kebaplar.
Elimizden geldiğince en iyi olmak gibi niyetimiz yok. İyi olmak bize yeter abi.
Vallahi süper. Adana'da gittin gittin yedin, buraya geldin en iyisini yaptın.
Abi öğrendik, dersimizi aldık. Burada da insanlara işte lezzeti ulaştırmaya çalışıyoruz.
<laughs> Süpersin ya. Sen de senin elin lezzetliydi.
Şükür, Allah vergisi.
Vergisi değil mi?
Allah vergisi.
İyi. Bakalım o zaman ne yiyeceğiz?
Abi ne yapalım? Kaburga, kebap, ciğer hepsinden yapalım ya. Ben de açım zaten, bekledim seni.
Öyle mi? Benim bekledin.
Seni bekledim. Hepsinden yapalım.
İyi hadi bakalım. Yapıştır gelsin kardeşim.
Tamam abi, hadi gelsin.
Geçiyoruz ocağın başına. Oho. Allah Allah. Bak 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 şu güzelliklere. Mehmet'im.
Abim.
Adana usulü mü yapıyorsun bunları?
Abi Adana usulü, kaburgamız Adana usulü.
Evet.
Ciğerimiz böyle yine Adana usulü, küçük küçük. Evet usta, ver bir Adana ver, bir kaburga ver, bir ciğer ver.
Yapıştır gelsin. Vay benim Mehmet'ime.
Hemen abi. Murat abimiz gelmiş.
Mehmet'im yakışıyor ocak sana ya.
Aşk ya, yakışıyor mu abi elime? Bir bakar mısın şöyle?
Vallahi yakışıyor.
Teşekkür ederim abi.
Ama yakışıklı adamsın Mehmet sen de ya.
Sen güzel bakıyorsun abi, teşekkür ederim.
Adana kebabı zırhta yapıyorsun.
Zırh da yapıyoruz abi.
Kuzu etinden %100.
Sırf kuzu, dana hiç bir ürünümüzde yok.
Oh mis gibi.
Baharatlı ustacım kaburgamızı.
Kaburga orada baharatlanıyor. Ustam orada patırdatıyor.
Evet.
Oh.
Kaburgamız, kebabımız. Ver bir de ciğer usta. Ürünlerimiz hepsi kuzu abi. Şöyle ciğerimizi.
Dışarıda lahmacun tablasını gördüm.
Doğrudur abi. Saat 3'e 4'e kadar lahmacunumuz var.
Evet.
Günde 2 posta geliyor.
Gündüz kaçta başlıyor buranın servisi Mehmet?
Abi 12'de servis başlıyor. Yani 11'de biz hazırız. Genelde servisimiz 12'de başlıyor.
12'de başlıyor. Kaçta kapatıyorsunuz?
9'da kapatıyoruz abi.
9'da kapatıyorsunuz.
Saat 9'da kapatıyoruz.
Şurada da çiğleri var arkadaşlar. Bakın. Pişmemiş ürünler. Menümüz bunlar mı var? Adana kebap, kaburga ve ciğer mi?
Evet abi.
Başka bir şey yok.
Bir de tavuk şiş var bize. 4 çeşit. Başka bir şey yok abi.
Oo çok iyi. Yeter zaten ya, fazlaya ne gerek var?
Evet abi, yeter.
Abi tablo gibi oldu ya. Şuna bakar mısın Mehmet ya?
Az, öz ve lezzetli.
Ay Mehmet'im, bu işi merkezinde öğrendik diyorsun.
Evet abi. Merkezinde öğrendik. Gide gele az mı gittik geldik? Az mı bu dumanı yuttuk abi biz böyle?
<laughs> Vallahi helal olsun ya.
Vay be.
İki ciğer, iki ciğerin bir Adana'sı var. Tamam abi, şunları bir çıkaralım.
Kebapçıların olmazsa olmazı nedir? Tabii ki.
Tablacı salatası.
Abi sese gel, sese. Vay be. Baban da mı ustaydı senin be? Oho. Mehmet'im sen olayı aşmışsın ya.
Abi nacizane yapıyoruz işte. Şöyle bir salatamızı da yapalım. Domateslerimizi de. Adana'yı özledik ama değil mi abi?
Evet ya, festival var. İnşallah gideriz ya.
İnşallah gideriz abi.
Zaman bulabilirsek.
Bu sene zaman biraz sıkıntı.
Çok büyük sıkıntı ya.
Evet, pandemiden sonra nedense işlere yetişemiyoruz abi.
Vallahi durdu durdu bir anda patladı işler.
Evet abi.
Herkes de aynı şekilde. Antalya'da da öyle.
İnşallah pandemiyi biraz bir daha yaşamayalım da gerisi olur gider abi.
Yaşamayalım abi, hiç önemli değil. Bu da tablacı salatamız mı?
Evet abi, bu da şöyle tablacı salatamız.
Oh. Ver bakalım zeytinyağını.
Zeytinyağımızı verelim.
Oh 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 oh. Nar eşkisi.
Nar ekşimizi de verelim.
Budur.
Salatayı gönderiyorum masaya.
Gönder gelsin.
Çek salatayı.
<laughs> Kebapların başına doğru gidelim. Şöyle dumanın başına doğru gidelim. Burada ne görüyorum ben? Ne görüyorum ben? Mehmet'im tam Adana işi olmuş ya.
Geldim. Evet abi, soğan kebabı.
Hayır, şu tatlıyı gördüm de. Siz ne diyorsunuz burada onun ismini?
Evet abi. Halka tatlısı diyoruz ama gerçek adı müşebbek.
Diğer adı?
Kerane tatlısı.
Heh, doğruyu bildin.
Evet. Doğru bildim.
Ha, bunu da veriyorsun. Mezeler, ikramlar bol sende.
Bunlar ikramlar abi.
Adana işi.
Genelde hepsi soğan ağırlıklı. Bu pişmiş soğan. Şimdi bir de normal sumaklı soğan göndereceğim.
Oh. Oh, çok güzel vallahi. Şimdi hazır mı Mehmet'im?
Hazırız abi, çekelim mi?
Yapıştır gelsin.
Yapıştırıyorum abi. Şöyle kaburgamızı, kebabımızı çektik.
Oh. Oh.
Şöyle kuzu ciğerimizi çekelim yanına.
Çek babacığım.
Şöyle kaburgalarımızı da şöyle iki şiş iki şiş. Abi bunlar yetmez bize ama.
Yo yo, yeter yeter.
Yeter mi?
Ben bugün çok yer çektim. İzmir'de, İstanbul diyorum. İzmir'de bayağı güzel lezzetli şeyler yedim. Bu ikindin kahve niyetine.
Bu akşam şeyi.
Hani akşam çayı, ikindin çayı, işte öyle bir şeyler artık adı neyse. Allah Allah. Şu kebapların güzelliğine bakın arkadaşlar. Hadi hadi gel masaya geçelim.
Geçelim abi masaya hadi.
Hadi geçelim.
Ve geldik en lezzetli ana Mehmet'im.
Evet, en keyifli, en lezzetli.
Evet. Şimdi tablacı lahmacunumuz.
Abim. Tablacı lahmacun.
Of.
Dürüm yapmadım bilerek.
İyi yapmışsın. Salata masada dolu ya. Ben kendim keyfime göre yapayım.
Evet. Oradan istediğini koyarak yiyebilirsin abi.
Şu şöyle kalsın. Kaburgamız var, ciğerimiz var, Adana kebabımız var, salatalar. Bunlar ikram değil mi şu üçü?
İkram abi.
Herkese geliyorsunuz.
Herkese standart.
Fiyatlarımız nasıl şu anda?
Sınırsız.
Ciğer porsiyon
85, 78, 78.
78, 78, 85. Lahmacunumuz 12 lira tablacı lahmacunu.
12 lira. Evet. 12 lira.
İyi, fiyat çok iyi. Gayet iyi. Evet, şimdi yerimiz Çamdibi'nde.
Evet.
Bir tarif etsene neredeymiş?
Bornova Çamdibi'nde bu Dostlar Kahvesi var ya da Kokoreççi Asım var, genelde bilinen eski mekanlar olduğu için onların yanındayız biz.
Ben yemeyeyim mi?
Yiyeceğim abi, seni bekliyorum. Sen başladın.
Ben götürüyorum abi.
Şu kaburgadan başlayalım abi.
Kaburga da fena be.
Şimdi sen İzmir dışında yedin mi kaburga?
Adana'da yedim.
Adana dışında yedin mi? Özür dilerim.
Yo, ilk defa yiyorum. Birebir orada bir markaya çok benziyor. Çok lezzetli.
Onun için yani biz zaten gidip yiyoruz da bir de sen şey yap. Sen bize yorum yap.
Adana kebabın çok iyi.
Beğendin mi?
Ya bu tabii zaten kötü olma şansı yok. Kuzu eti.
Etin iyiyse zaten lezzetlidir abi.
Etin ise bitti. Adana kebapta şu kıvamı vermek, şu yağ oranını ayarlamak çok çok zordur.
Ciğerimiz de sadece kuzu.
Lokum ya.
Abi şimdi benim bir ortağım biliyorsun ki kasap burada.
Evet.
Sen de tanıyorsun.
Evet.
Biz yani iyi eti o buluyor sağ olsun. O bulduğu için de biz de iyi eti ulaşabiliyoruz. Ulaşabildiğimiz için etin iyiyse et lezzetlidir. Biz zaten çok fazla işlenecek bir şey yok. Baharat yok. Biraz toz biber, biraz tuz.
Hepsini
Dinlendirmiyoruz, marine etmiyoruz.
ya iyi et, iyi pişirici. Olay bitmiştir ya.
O kadar, o kadar abi.
Bitti ya.
Başka da bir şey yaptığımız yok aslında. Mamulümüz iyi, etimiz iyi. İyi de pişirebiliyorsak iyi de sunuyoruz herhalde.
Şöyle söyleyeyim. Kuzu etinde ve Adana'da herhangi bir koku yok. Ciğer dahil. Tam %100 kuzu kullanıyorsunuz. Başka bir et girmiyor buraya.
Yok.
Ve şu an lezzetli bir kebap yiyorum arkadaşlar. Yani biraz önce yediğim lezzetlerin hiçbirinde özellikle kuzu etlerinde koku biliyorsun rahatsız ediyor insanları.
Evet.
Çok keyifli. Lahmacun da anam babam bildiğin sokak lahmacunu. Çok lezzetli.
Eski usul.
Bu o şeyi yakalamışsın yani.
O aromayı.
Aynen o aromayı yakalamışsın, süper.
Kaburga diyoruz ama ciğerde de çok iddialıyız. Zaten bizim abi 3 çeşit ürünümüz var.
Hı hı.
Bir de et yemeyenler işte misafirlerini getiriyor. Bir de tavuk işimiz var. Onun haricinde 4 ürün haricinde ürün yok. Kuzu şeyde ciğerde de çok iyi, çok iddialıyız. Onu da bir
Ciğer çok lezzetli, yumuşacık, lokum gibi. Zaten şu kıvam ve su sululuğu yakalamak her baba yiğidin harcı değil.
teşekkür ederiz abi.
Evet. Sıra geldi.
Tatlıya mı?
Bu senin, bu benim.
Tamam abi. Seninki biraz büyük oldu ama olsun.
Torpilli.
Torpil değil mi?
Kameralar oynuyoruz ya. <laughs> Bu da iyiymiş ya. Mehmet hakkını vermiş ya. Gerçekten hakkını vermiş. Bilgi birikiminin iyi yere harcamışsın yani.
Takdir sizin abi.
Süper. Mehmet'im çok teşekkür ediyorum.
Abi ayağına sağlık. Ben teşekkür ederim.
Vallahi lezzetli bir sofrayla baş başayız arkadaşlar. Biz şimdi keyfini çıkarmaya devam edeceğiz.
Yemeğe devam ederim.
İzmir'e, Çamdibi'ne yolunuz düşerse Mehmet kardeşim bulun. Kaburgacı Mehmet. Kime sorsanız gösterir. Burada kısa zamanda iyi bir ün yakalamış. Şu lezzetlerin tadına bakın. Şimdiden afiyet olsun. Görüşmek dileğiyle.